Göbek bağına dokunduğumuz zaman bebeğin canı acır mı? Göbek bağına antiseptik uygulanmalı mı, uygulanmamalı mı? Gelelim göbek bağında enfeksiyon olduğu nasıl anlaşılır? Göbek bağında enfeksiyon neden olur? Bebeğe göbek kordonu varken nasıl banyo yaptırmalısınız? Göbek düştükten sonra bakım nasıl olmalıdır? Bebekler dünyaya göbek kordonuyla beraber geliyorlar ve yeni anne babalar bebeklerine banyo yaptırırken, altlarını değiştirirken, kıyafetlerini bile değiştirirken bu göbek bağı ile ilgili bazı endişeler duyabiliyorlar. Bugün de sizlerle bu yüzden göbek bağının ne zaman düşeceğinden, nasıl temizlenmesi gerektiğinden, bakımından, enfeksiyon durumunda ne yapılacağından ve yine biraz önce de söylemiş olduğum gibi bebeklerin alt değişiminde ya da kıyafet değişiminde göbek bağı için neler yapabileceğiz bunlardan bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce beni ilk defa görenler için yine kendimi kısacık bir tanıtmak istiyorum. Ben Ferzan, ben bir ebeyim ve uzun zamandır Instagram, YouTube gibi sosyal medya platformlarında sizler için videolar üretip paylaşıyorum. 2 yaşını aşkın bir kızım var ve anne olduktan sonra tabii ki kendi deneyimlerimi de videolara aktarmaya başladım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Göbek bağı anne rahminde bebeğe oksijen ve besin taşıyan plasenta ile bebek arasında aslında vücudun bir parçasıdır. Atık maddeler de aynı zamanda yine bu şekilde bebeğin vücudundan uzaklaştırılır. Bebek doğduktan sonra da dolayısıyla kesilerek görevini kaybeder. Göbek bağı 2 santim yükseklikten kesilir ve plastik bir klemple klemplenir. Bunun yapılmasının sebebi tabii ki oradan gelecek kan akışını engellemek, yani kanamayı kesmek. Göbek bağına temiz bir elle dokunabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yok. Burada sinir dokusu olmadığı için eğer iltihaplanma gibi bir durum söz konusu değilse oraya dokunduğunuzda bebeğinizin canı acımaz. Yani ağrı hissetmez. Tabii ki günlük hayatın içindeki normal dokunmalardan bahsediyorum. Altını değiştirirken ya da bebeğinizin üzerini değiştirirken tabii ki eliniz değebilir. Tabii ki bunu yaparken tutup da orayı çekiştirmemiz çok yanlış bir davranış olacaktır. Sonuçta o hala bebeğimizin vücuduna bağlı. O durumda da canı acıyacaktır. Günümüzde hijyen koşullarının çok düzelmesi sebebiyle bazı hekimler antiseptik uygulanmasını gerek görmüyorlar. Ancak hijyen koşullarınız o kadar da iyi değilse göbek bağı enfeksiyon kapabilir. Dünya Sağlık Örgütü doğumdan sonraki ilk 3 gün bu sıvıların kullanımını öneriyor. Bu yüzden evet kullanılabilir. Bunun herhangi bir sakıncası yok. Ancak burada dikkat etmeniz gereken iyotlu olanları tercih etmemelisiniz. Çünkü buradaki iyot sonuçta bebeğinizin kanına geçebilir ve tiroid fonksiyonlarını etkileyebilir. Aynı zamanda pudra kullanımı da önerilmiyor. Genelde buradaki bakım için %70 alkol içeren solüsyonlar kullanılıyor. Doktorların da bu konuda farklı yönlendirmeleri olduğu için bebeğinizi takip eden doktorunuzun fikrini alarak o şekilde ilerlemenizi tavsiye edebilirim. Mesela ben kendim için, kendi kızım için söyleyecek olursam biz herhangi bir uygulama, yani herhangi bir solüsyon kullanmadık. Çünkü doktorum önermedi. Aynı zamanda enfeksiyon tarzı bir durumda yaşamadık ve yaklaşık 6. 7. gün gibi de kızımın göbeği düştü.
Göbek kordonu düşene kadar aslında göbek mikropların dışarıdan içeri girebilmesi için açık bir kapıdır. Mikropların kana geçmesi durumunda sepsis dediğimiz yani bir enfeksiyon, ağır bir tablo gelişebilir. Eğer hijyen kurallarına uyuyorsanız ve gerçekten temiz tutabileceğinize inanıyorsanız aslında herhangi bir antiseptik kullanmanıza gerek kalmaz. Ama emin olamıyorsanız da yine doktorunuza danışarak antiseptik uygulaması yapabilirsiniz. Bebeklerin özellikle ilk bir aya kadar bağışıklık sistemleri oldukça zayıftır. Bu nedenle de bebeğimizi korumak için aslında çok daha fazla dikkatli olmamız gerekiyor. Eğer isterseniz de ve doktorunuz da öneriyorsa antiseptik olarak %70 alkol içeren solüsyonları kullanabilirsiniz. Eğer doktorunuz da yine öneriyorsa bunların sprey formları da var. Onları da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yanlarında kendi tek kullanımlık mendilleri de oluyor. Bebeğin tenine çok fazla değdirmeden spreyi sıktıktan sonra mendille rahat bir şekilde göbeği temizleyebilirsiniz. Göbek düşene kadar da günde 2 defa kullanılması öneriliyor. Sıktıktan sonra da temiz bir tülbentle ya da gazlı bezle de kapatabilirsiniz üstünü. Bunun uygulanmasının iki nedeni var. Öncelikle alkol mikropları öldürüyor. Bir de aynı zamanda alkol suyu çekiyor ve göbeğin kuru kalmasını sağlıyor. Biliyorsunuz göbek bağı ne kadar ıslak kalırsa kuruması yani düşmesi de aslında o kadar gecikiyor. Aynı zamanda nemli ortam mikropların çoğalması için de orada bir zemin hazırlıyor. O yüzden de mümkün olduğunca kuru tutmamızda fayda var. Eğer bebeğinizin göbek bağı suluysa, pis kokuyorsa, sarı yeşil bir akıntısı varsa ya da etrafında kızarıklık, şişlik oluştuysa bebeğinizin göbeğinde enfeksiyon olmuş olabilir. Bu durumda da tabii ki doktora gitmeniz gerekiyor. Çünkü enfeksiyon olması halinde bu kendiliğinden geçmez ve doktor müdahalesi gerekebilir. Göbek bağına ellerinizi yıkamadan kirli ellerle dokunmuş olabilirsiniz. Dışkı ya da idrar bulaşmış olabilir, ıslak kalmış olabilir, bebeğiniz terlemiş olabilir, yeni aldığınız kıyafetleri yıkamadan giydirmiş olabilirsiniz. Yani aslında sonuç olarak hijyen eksikliğinden meydana geliyor. Özellikle yeni doğan döneminde bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Genelde göbek kordonu bir hafta 10 gün, bilemediniz 2 hafta içerisinde düşer. Nadiren de olsa bir aya kadar da kaldığı olabilir. Ama tabii ki bu süreyi de geçerse, hatta mesela 15-20 günü geçti hala düşmediyse göbek bağı, muhakkak bir doktorunuza götürün, kontrol etsin. Ben şu ana kadar o kadar geç düşen bir göbek bağı görmedim açıkçası. Maksimum 2 haftada genelde düşüyor ki benim kızımın da 6. 7. günü gibi düşmüştü. Göbek kordonu biliyorsunuz artık düşene kadar tam banyo önerilmiyor. Çünkü bu durumda göbek kordonu ıslak ve nemli kalabiliyor. Bu durumda aslında bebeğinizin yine enfeksiyon kapma riskini arttırır. Aynı zamanda göbeğin geç düşmesine de neden olabilir. Ama tabii bazı durumlarda bebek gerçekten böyle çok kanlı ya da kirli doğabiliyor. Bu gibi durumlarda da bebeğinize aslında silme banyosu yaptırabilirsiniz. Bir süngerle ya da tülbentle yine bebeğinizin göbek bağından uzak kalacak şekilde bebeğinize uygun bir şampuanla, şampuansız da olabilir bu arada, yıkayabilirsiniz. O sırada da eğer göbek ıslanırsa endişelenmeyin. Sonrasında kurutmanız yeterli olacaktır.
Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisine göre göbek düştükten bir gün sonra tam banyo yaptırabilirsiniz. Eğer ben illaki banyo yaptıracağım derseniz de sonrasında göbeği kuru tuttuğundan emin olun. Temiz bir bezle kuruttuktan sonra altına yeteri büyüklükte gazlı bir bez yerleştirdikten sonra uzaktan biraz böyle kurutma makinesini tutabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Mesela ben banyo yaptırdıktan sonra, ki göbeği düşmemişti biraz önce de söylemiş olduğum gibi, gazlı bezle üstten biraz kurutuyordum. Kurutma makinesi kullanmadım hiç. Etrafına yine böyle göbeği sıkmayacak şekilde gazlı mendili, yani sponge'ları sarıp altını kapatıyordum. Bezi bağlarken dikkat etmemiz gereken nokta şu: kesinlikle göbek kordonu bezin dışında kalmalı. Peki neden dışında kalmalı? Birinci sebep hem bezin göbek bağını tahriş etmesini önlemek. İkinci sebebe gelecek olursak da hepinizin tahmin edeceği gibi çiş ve kakayla temasını tabii ki önlemek. Bu arada alacağınız bezlerde bu özelliğe dikkat edebilirsiniz. Çünkü genelde bezlerin birçoğunda yeni doğan göbek oyuntusu oluyor ve siz aldığınız zaman altını bağlarken aslında göbek zaten dışarıda kalmış oluyor. Eğer ilk etapta bebeğinizin doğum ağırlığı aslında biraz küçükse bezler büyük gelebiliyor ve ne kadar o oyuntu olsa da yine göbek içeride kalabilir. Bu noktada da bezi bağlarken böyle biraz dışarı kıvırıp bağlarsanız, cırtlarını öyle yapıştırırsanız çok daha iyi olacak. Dikkat etmenize rağmen eğer bir şekilde göbek bağına çiş ya da kaka bulaşırsa da işte bu noktada antiseptik solüsyon kullanabilirsiniz. Göbek düştükten sonra bazen siz de fark edersiniz, göbeğin üzerinde kahverengi doku artıkları kalabilir. Bunlar leke gibi görünür aslında ve zamanla banyolarla beraber giderek azalır. Banyodan sonra göbek çukuru ıslak kalır ve bu da enfeksiyonlara yine zemin hazırlayabilir. O yüzden de göbek düştükten hemen sonrası için söylüyorum, yine göbek çukurunu temiz bir bezle kurulayabilirsiniz. Göbek hemen düştükten sonra bu ıslak ve nemli ortamda üreyen bakteriler taze dokuyu parçalayarak birkaç damla sızıntıya neden olabilir. Bunu önlemek için de yine göbek düştükten sonra 5 gün kadar yine antiseptik solüsyon uygulayabilirsiniz. Bu uyarıyı hep yapmak zorunda kalıyorum ama tabii ki yine doktorunuza danışarak yapmalısınız. Çünkü benim doktorum önermemişti ki zaten böyle bir durumla karşılaşmadım. Herhangi bir sızıntı, kanama, iltihaplanma vesaire yaşamadım. O yüzden antiseptik solüsyon hiç kullanmadım. Göbek düştükten sonra granülom oluşabilir. Peki nedir bu granülom? Göbek üzerinde görebileceğiniz kırmızımsı, beyazımsı nohut büyüklüğünde bir oluşumdur aslında. Bebeğinizde rahatsızlık ya da ağrı yapabilir ve bu aynı zamanda alınabiliyor. Yine tabii ki bu durumda doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Bazen bu küçük olur ve göbeğin içinde kalır. Yine bunu göbek aktığı zaman fark edebilirsiniz. Akıntı durumunda da yine vakit kaybetmeden tabii ki doktorumuza başvurmalıyız. Evet, bugün göbek bağı ve bakımıyla ilgili pek çok soruyu cevapladık. Merak ettiğiniz ve detaylı bilgi almak istediğiniz farklı konular ya da sorular varsa yine yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.